Süper Lig tarihinin en iyi forvetleri.
Son iki yıla damgasını vurdu. Bu listeye girdi mi bilmiyorum ama Icardi var mı?
Mauro Icardi listenin beşinci sırasında.
Beşinci sırasında. Uçan Hollandalı Van Persie.
Van Persie listede yok.
Yok mu?
Aynen.
Charlotte.
O da listeye girememiş.
Galatasaray'dan oyuncu var mıydı?
Galatasaray'dan oyuncu var. Hatta sana şöyle söyleyeyim. En iyi sezonunda yakası kalkıktı.
Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz listenin dördüncü sırasında.
Dördüncü sırasında. Elmander var mı?
Elmander listede yok.
Gomis.
Gomis de listede yok.
Fernandao.
O da listeye girememiş.
İpucu ver.
otuz üç numara, lakabı da Eyşan'dı.
Mario Gomez.
Mario Gomez bence bambaşka bir sezon geçirdi listenin ikinci sırasında.
Şu an kendimden utanıyorum unuttuğum için.
<laughs>
Biri zorlardı bu arada. Birinci sırada o zaman kim vardır biliyor musun? Van Hooijdonk.
Van Hooijdonk listede yok. Birinci sırada Galatasaray'ın efsane futbolcularından bir tane birisi var.
Bunu liste hep Galatasaraylı.
Galatasaray iyi forvetler getirmiş. Chelsea'de de oynadı bir dönem.
<laughs> Aa, Drogba.
Didier Drogba listenin birinci sırasında.
Bence tartışılır.
Listenin sadece üçüncü sırası kaldı.